Hopps Pausle oynuyoruz. Bu oyun arkadaşlar öncelikle korku oyunu. Korkan varsa izlemesin bu videoyu. Arkadaşlar oyunda niye bir Türkçe seçeneği mi yok? Korece bile var, Türkçe yok ya. Neyse, new game diyoruz. Tamamdır. Anladık, oyun açılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi korkmayacağız bugün. Çok korkacağız diyeyim. Ben korkarım böyle oyunlardan arkadaşlar. Ben bu oyunu yapsaydım Türkçe dil seçeneği koyardım. Arkadaşlar bu arada bunların üstüne basınca mister Hopps geliyor. mister Hopps. Num. Mummuş. Anne, çocuk, dad yani baba. Hayır. El... Şöyle koşamıyor muyum? Hayır, uyarı verdi. Oyuncaklara basmayın diyor. Basarsanız çığlık atılır diyor. Çığlık atılır falan demiyor arkadaşlar bu arada. Nasıl kandırdım? Ha, şurada enerji balı var. O enerji balı şöyle koşarken kullanıyor. Doluyor enerji balı. Ben şu oyuncaklardan enerji balı. Nasıl ya? Şöyle mi? Minecraft gibi. Ben bu çocuğu döverim bu arada. İkinci serisi de gelebilir arkadaşlar. Dur, bize bir görev verilmedi mi cidden? Verilmiştir de. Ya yapmayın. Şurada sanki. Abi o... Kalk. Evet, yeterince şeye bastık arkadaşlar. Bir daha. Hayır Mumlat. Anne baba. Bak tövbe. Yatağa git diyor. Acilen gitmeliyim. Burada da yorulur mu be? Ben bu oyunu oynarken arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Çok korkuyorum. Oh! Hareket etme mister Hopps. Kulaktan çok korkuyorum. Oyun iyice güvenli olmaya başladı. Niye ben bu oyunu oynuyorum ki ya? Niye korkacağım bir gün ya?
Hemen uyu. İşte mis gibi ya. mister Hopps arkadan bakıyor bize böyle. Arkadaşlar bu da böyle bir son. Bu kötü son bu arada arkadaşlar. Biz daha iyi bir sona ulaşacağız. Ulaşacağız. Ulaşacağız bugün. İyi bir son olacak. Daha ikisi. Bu sesten rahatsız oluyorum. Kilitli. Ben korkarım bu arada bu oyundan. İnşallah jumpscare yoktur. Evlat. Hayır. Oo. Oo. Oh. Ne kadar korkunç. Bir anda çıktı karşıma. Neyse bekleyecek misin tavşanın geçmesini? mister Hopps. Tavşan geç bakalım. Geçmeyecek misin? Ben varım o zaman. Ses yapmayacağım. Burada bir şey yoktu. Durdu. Oh. Ya ne oluyor? Burası orada. O zaman burası neresi? Baga girdik arkadaşlar. İlla ki şu kapıya bir bak. Bu ses oyundan geliyormuş. Ben dışarıdan geliyor sanıyorum. Geri kaç. Arkadaşlar bu arada birinci versiyonu ücretsiz, ikinci versiyonu ücretli. Şu anda birdeyiz. Onun sesi sanki bir git. Hayır çömel. Çok hızlı bunun. Ne eğilmemiz mi gerekiyordu orada? Arkadaşlar ben tekrar da oraya gidiyorum. Arkadaşlar geldim. Burada böyle bekleyeceğim eğilerek. Dur bir kalkıp şöyle geçmeyi mi denesek acaba? Tamamdır, eğil bekle. Bekleyeceğiz böyle, mecbur eğilerek beklemeye.
Ne? Gitmiyor mu? Tamam. Telefon da yok. Oo, arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun ya. İyi sonra bir ulaşamadık. Beğenirseniz belki öbür bölümde gelebilir. Görüşürüz.